AK Parti grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem iç politikada hem de bölgesel gelişmelere ilişkin kritik mesajlar verdi. Erdoğan, düşen askeri uçağın incelenmesinin titizlikle sürdüğünü belirtirken terörsüz Türkiye sürecine de dikkat çekti ve MHP lideri Devlet Bahçeli'nin katkılarının altını çizdi.
Biz Selçuklu'nun torunlarıyız. Biz Osmanlı'nın torunlarıyız. Biz yıkmak için değil, gönüller yapmak için oralardayız.
AK Parti grup toplantısında dikkat çeken mesajlar vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan uçağımızın düşüş sebebine ilişkin incelemeler titizlikle yürütülüyor diyerek başladı. Ardından siyasetin gündemine yön veren güçlü sözleri peş peşe sıraladı.
Kardeşlerim, unutmayın. Biz rahmete. Uçağımızın düşüş sebebinin tespitine yönelik incelemeler titizlikle ve çok yönlü bir şekilde yapılıyor. Uzman ekiplerimizin değerlendirmeleri neticesinde ulaşacağı bilgileri Milli Savunma Bakanlığımız kamuoyuyla paylaşacaktır.
Terörsüz Türkiye sürecine geniş yer ayıran Erdoğan, MHP lideri Devlet Bahçeli'ye özel bir parantez açtı.
Terörsüz Türkiye süreciyle inşallah ülkemizi yarım asırlık bir prangadan, kanını, canını, kaynaklarını, enerjisini emen büyük bir beladan kalıcı ve kati olarak kurtaracağız. DEM Parti heyeti ve grubu aynı şekilde gayet sağduyulu bir tavır içinde oldu. Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli de ilk günden itibaren yaptığı cesur, ufuk açıcı, yol gösterici açıklamalarıyla sürecin bugünlere gelmesine eşsiz katkılar sağladı. Biz de gerek hükümet gerekse parti olarak son derece hassas bir çizgide yürüyerek sürece mihmandarlık yaptık.
23 yıllık iktidarın kazandırdıklarını anlatan Erdoğan önce terörsüz Türkiye, sonra terörsüz bölge hedeflerine birlikte ulaşacağız dedi.
Tek bir gayemiz var. O milletimizin böğrüne saplanan bu kanlı hançeri ebediyen çıkarmaktır.
Erdoğan Suriyelilere yönelik tartışmalara da değindi, ana muhalefete yüklendi.
Bize on yıllar boyunca aynı masalı anlattılar. Bugün de aynı masalı ısıtıp ısıtıp önümüze getiriyorlar.
Neymiş efendim? Araplar bizi sırtımızdan vurmuş. Hadi oradan. Bu CHP değil miydi? Biz gelir gelmez Suriyelileri tekrar memleketlerine göndereceğiz diyen.
Cumhurbaşkanı Suriyelilerin ülkelerine dönmeye başladığını, dönerken Türkiye'ye dua ettiklerini söyledi.
Suriye'nin yeniden imarında, inşasında da inşallah yine kardeşlerimizin yanında olacak, hem Suriye'yi hem Türkiye'yi birlikte büyüteceğiz. Suriye'nin güvenliği, unutmayın, bizim güvenliğimizdir. Bugün itibariyle tam 23 yıl bir gündür kesintisiz olarak iktidardayız. Milletimiz için aşkla çalışıyoruz.
Erdoğan yaptığı konuşmanın ardından AK Parti'ye katılan belediye başkanlarına rozet taktı. Rozet taktığı isimler arasında CHP'den ayrılan Antalya Aksu İlçe Belediye Başkanı İsa Yıldırım yer aldı. Ayrıca yeniden Refah Partisi'nden istifa eden Konya Sarayönü İlçe Belediye Başkanı da AK Parti'ye katıldı.